Amanı! İyi akşamlar. İyi akşamlar Türkiye. İyi akşamlar Azerbaycan. İyi akşamlar Irak. İyi akşamlar İran. Ay yalandan, yalandan nasıl bağırıyorlar. Efendim, dünyanın en çok kazandıran, en çok eğlendiren ilk yerli formatı Turnike'ye hoş geldiniz. Ay. Ay. Ben de arada bir çekimlerimiz yoğun oluyor. Bazen ara veriyoruz, stoklarımız oluyor. Ben de o yüzden oda pansiyon günlüğü, yani oda kahvaltı 25 TL'ye Tokat'ta acayip güzel bir otel buldum. Tavsiye ederim. Size adresini vereceğim isteyenlere. Yarışmacı olmak istiyorsanız stüdyoda bu eğlenceyi, bu dünya tatlısı konuklarımızla birlikte yaşamak istiyorsanız yapacağınız şey çok basit. www.kanald.com. Ay bu noktalar beni yedi. Başvuruyorsunuz ve yarışmacı oluyorsunuz. Bak kardeşim ta Polat'tan gelmiş beni görmek için. Ver mikrofonu ver. Ver. Ver mikrofonu. Ver. Tut. Tutardın eskiden. Yes be. Gel. Gel göreyim seni. Atla gel. Atla gel Şaban.
Ben ta Polatlı'dan geldim.
Yalan.
Evet, sizi görmek için Ankara Polatlı'dan.
Ne diye geldi? Oğlum millet Ankara'ya askerliğini yapmaya gidiyor Polatlı'ya.
Ben sizi görmek için geldim. Sizi ve İbrahim Tatlıses'i çok seviyorum. Urfa size ve İbrahim Tatlıses'e küsmüş.
Ya Urfalı mısın?
Yok, Urfa'yı çok seviyorum. İbrahim Tatlıses'i.
Ha anladım.
Evet.
Anladım. Demek ki ortak noktamız çiğ köfte.
Evet, çiğ köfte.
Ha ondan gel. Adınız ne?
Enes.
Enes. Ya var mı?
Efendim?
Zıt derek yürü be.
Sizi çok seviyorum. Polatlı'dan geldim.
Allah razı olsun. Polatlı'ya selam.
Çıkışta da sizinle çay içmek isterim.
Ne yapmak?
Çay içmek isterim.
Ha çay içmek.
Evet, beraber çay içmek isterim.
Kızlar duydunuz mu?
Mehmet Ali Erbil çok değerli.
Hangi biriniz beni çay içmeye davet etti?
Evet.
Bak Enis'e bak. Enis miydi?
Enes ismi.
Enes. Enes beni çay içmeye davet ediyor.
Ve buradan başta ailem olmak üzere Polatlı'ya da selamlar olsun.
Allah razı olsun.
Polatlı'mıza da bekleriz sizi.
İnşallah çay içeceğiz.
Tamamdır.
Evet. Turnike kızları gidiyor.